Türkiye İstatistik Kurumu aile yapısını incelediği istatistiklerde Türkiye genelinde akraba evliliği oranı en son iki bin yirmi iki yılında yapılan araştırmayla yüzde üç virgül dokuz olmuştu. Akraba evliliği oranının en yüksek olduğu ilse yüzde on sekiz virgül dört ile Şanlıurfa olarak tespit edilirken bu şehri Mardin, Muş ve Diyarbakır izledi. Uzmanlar akraba evliliğinde yeni doğan bebeklerde hastalık oranlarının arttığını ve çoğunun anomali bebek olarak dünyaya gelebileceğinin altını çiziyor.
Ülkemizde akraba evliliği oranı ciddi anlamda yüksek. Tabii bu da ciddi bir halk sağlığı sorunu beraberinde getirmektedir. Tabii özellikle e, Türkiye'de ve Güneydoğu bölgesinde çok fazla akraba evliliğinin olduğunu görmekteyiz. Akraba evliliğine bağlı olarak da doğan çocuklarda çok ciddi anlamda bir zeka geriliği oranlarının ve metabolik hastalık oranlarının arttığını göstermektedir. Hatta yapılan çalışmalara bakıldığında da bunlarda özellikle akraba evliliğinden doğan bireylerde Alzheimer oranlarının dahi yüksek oranda arttığını göstermektedir. Akraba evliliğinin en fazla yapıldığı yer Şanlıurfa, Mardin, Muş ve Diyarbakır bölgelerinde son yapılan istatistiksel oranlara bakıldığında bu bölgelerde daha fazla olduğunu görmekteyiz. O yüzden bu bölgelerde de doğan çocuklarda çok ciddi anlamda sıkıntılar olabilmekte.
Kadın doğum ve tüp bebek uzmanı olan Profesör Doktor Hakan Çoksüer, akraba evliliğinin halk sağlığı sorununu beraberinde getirdiğini söyledi.
Tabii bunların beraberinde metabolik hastalıklar, yani özellikle bebeklerde bir metabolik hastalığa bağlı olarak zeka geriliği oranları artabilmekte. Biz şunu görüyoruz ki Avrupa'da özellikle otuz bin ya da kırk binde bir oranda metabolik bebe, metabolik hastalıklı bebek doğmasına rağmen Türkiye'de ise dört binden bir metabolik hastalık olabilmektedir. Yani burada da şunu göstermekte. Türkiye'de şu anda her yirmi beş kişiden bir kişi taşıyıcıdır. Yani bunlar da taşıyıcı olduğu zaman bunlar da anomali bebek olma olasılığını arttırmaktadır. Akraba evliliği ne demektir? Tabii biz şuna bakıyoruz. Akraba evliliği özellikle e, hala çocukları, dayı çocukları, amca çocukları ve teyze çocuklarında arasında olan evliliğe biz akraba evliliği diyoruz. Yani kuzenler arasında. Bu çok önemli. Kuzenler arasında yapılan evlilikler akraba evliliği olarak e, bizim için anomalili bebek doğma riskini artırabilmektedir. Artık e, akraba evliliğinde her yüz çocuktan ikisinde zaten anomali bebek doğabilmekte. Fakat akraba evliliği olanlarda iki kat bu oran artırabilmektedir. Yani bu yüzden akraba evliliği bizim için çok çok e, ciddi anlamda önem arz etmektedir. Bir kere mümkün olduğu kadar akraba evliliğinden kaçınmak gerekiyor.